In case he doesn't come back. In case he doesn't return.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle gördüğünüz Survival Games'in 13. bölümümüze like atarsanız biliyorsunuz yarısı geliyor. Bugün konum arkadaşlar ne onun adı? Karne notları. Arkadaşlar karne notlarınız nasıl? Ya aşağı yazarsınız, bayağı memnun olurum ve inşallah karneleriniz güzel gelip takdir veya teşekkür alıp en iyi şeklinizde okulunuzu geçmişsinizdir ki umuyorum öyle olduğuna yani. <coughs> Arkadaşlar o chest açtığına göre kesinlikle bir kılıcı olması gerekir ve bizim de buradan bir kılıcımız oldu. Gel şimdi dostum. Buraya gel dostum. O armor benim olacak. Şunları giy. Hop. Şunları açalım. Şunları alalım. Aşağı inelim. Belki aşağıda bir clean up çıkar ve biz keseriz. Clean up'ı yani biz yaparız. İnşallah şurada bir tane kılıç bırakmışlardır. Hop. Kılıç yok. Ama full setiz. Ve kılıç. Hop, şunu da alalım ve büyük ihtimal arkadaş aşağı indi. Hop şöyle. Abi önümü göremiyorum. Carlı parlak yapalım ha. En azından şimdi daha iyi görüyorum. Bu arada arkadaşlar siz göremiyorsanız gerçekten çok özür dilerim. Çünkü bayağı bir karanlık, ben bile görmekte bayağı bir zorluk çekiyorum. Ve buradaki tier 2'yu arkadaş inmemiş mallık yapıp. Hop, şuradaki tier 2'yu da alalım ve işte burada zaman kaybetmeden adam geldiği için zaman kaybetmeden buradan çıkalım ve iki tane diamond var. Şöyle adam da büyük ihtimal bize tuzak kurmuştur.
Abi an arkamda demir set bir adam gördüm sanki. Ama yanlış gördüm galiba. Güzel. Bayağı iyi bir setimiz var şu an açıkçası. Adam oradaymış ve o adamı gidip kesmemiz gerekir. Bize daha fazla sorun yaşatmasın diye ve oha, ne yapıyor bu adam? Şöyle bir geçelim. Bayağı iyi vurdu orada bize. Ne yazık ki biz orada adama çok iyi vuramadık ve daha doğrusu hiç vuramadık. Şurada bir şunu yiyelim. Okuyalım. Abi arkadaş bize dalacak. Biliyorum. O yüzden ben şöyle yapacağım. Kovalıyor arkadaş ama. Hop. Ben şöyle yapacağım ve GG. Ay, bunu yapmak zorundaydım. Özür dilerim buradan da. Bu videoyu izliyor isen. Şöyle şu itemleri alalım ve şuradaki taş kılıcı da alalım. Şunları atalım ve şunu da alalım. Ve bu sefer bayağı iyi bir şey oldu. Adam kestik yani. Şöyle bir an arkama da bakmak istiyorum. Ölmek istemiyorum yani kısacası. Şunu şuraya alalım. Hop. Hop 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 hop. Şunları şuraya alalım arkadaşlar. Ve şöyle şu itemleri şey yapalım. Bir dakika arkadaşlar. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen geri döndüm. Kaldığımız yerdeyiz yani. Ölmemişiz. <laughs> İyi var yani. <laughs> Orada ne oldu? Bug oldu herhalde. Bu şey bug'u. Ne onun adı? Neydi onun adı ya? Ne bug'uydu o? Fall damage bug'u. Pardon. Bir an aklıma gelmedi ve ortaya gidip bir iron diamond sword yapmak isterim ama ortaya gitmek istemiyorum yani. Bir tane iron çıksa bizim için çok iyi olur. Hemen bir FNS yaptık. FNS de bayağı iyi bir PvP aracı olduğu için çok seviyorum yani. Yakıyorsun adamı sonuçta. Şöyle biz yolumuza devam edelim arkadaşlar ve şu an drop yiyorum. Fark etmişsiniz, hemen şu FPS'i açayım.
Fark ediyorsunuz yani drop'un şeyini. Siz de görün. <laughs> Ne kadar zorlukla video çekiyorum. Siz bazen anlamıyorsunuz bunu. Orada kalite düşüklüğü yapıyorum. Orada bir an böyle normal gidiyormuş gibi oluyor. O bayağı iyi. Yani kalite düşük video çekiyorum bu arada. Bayağı düşük bir kalitede video çekiyorum. İnşallah da. Ve burası da bayağı iyi bir saklama yeri gibi bir şey olmuş. Daha doğrusu clean up yeme yeri. Burada adamın savaşı, buraya gideceksin. Birisi seni arkalayacak ve çıkmaz sokakta öleceksin. Bayağı iyi bir arkalanacak yer. Ve şuradaki crafting table'dan bir diamond sword yapalım ve tekrar devam edelim oyunumuza. Hop şöyle. Pardon. Şunları da şöyle koyalım ve şu taş kılıcı atalım. Şuradaki tier 2 alınmamış abi. Nasıl alınmaz? Buradaki tier 2'lar nasıl alınmaz? Bayağı şaşkınım şu anda. Açıkçası. Ve flintimiz olmadığı için kendimize şey de yapamıyoruz. Şunu at. Şunlar kalsın. Şunu da at. En azından bir tane Golden Apple'ımız oldu. Bayağı iyi bizim için yani Golden Apple <laughs> sonuçta. Herkes için Golden Apple değerlidir. Golden Apple bir tanedir. Şöyle gidelim. Hala 5 kişi var. Üçlü team <laughs> olduklarından şüpheleniyorum açıkçası. İnşallah da üçlü team değillerdir. Ki alalım oyunu yani. Almaya çalışalım. İşte bir önceki elde video çıkarttım. Ama bayağı bir değişik oldu. Öldüm, ikili team vardı karşımda ve onlara öldüm. Yani Deathmatch'te ikili teamle kalınca abi her türlü ölüyorsunuz. Onu mu atayım? Şu anda çıkmış ya da çıkmamış olan videomu atayım bilemedim. Şu anda çıkmadı o şu an bu video ama ve bir kişi daha eksildi arkadaşlar. İnşallah diğer kişiler takım değildir. Bir an şu anda hala üçlü team olduklarından şüpheleniyorum. Daha demin dörtlü team olduklarından şüpheleniyorum. Şimdi ise isim mi gördüm? İsim mi gördüm bilmiyorum. O yüzden şöyle gideceğim. Dar yerlere girmemeye çalışacağım ama şöyle gidelim. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen dar yerlere girmemeye çalışacağım ama şöyle gidelim. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen ve şu anda tekrardan videoya girdim, özür dilerim. Videoyu çıkarttım yanlışlıkla. Özür dilerim.
Şöyle de hemen şuradaki tier 1 alalım. Bu arada 3 kişi kalmışız. İkili teamli galiba arkadaşlar. Gene aynı deathmatch'teki gibi olacak. Ama burada daha bollu içindeyiz. Ya bolluk bayağı iyi şu andaki bizim. Şöyle şuradaki şuraya chest'e derken şöyle team yapalım şunlara. Lütfen. Şöyle yazalım. Soru işareti koyalım ve burada 3 kişi kaldık abi, lütfen diyor. Hop şöyle bir ok atalım. Şöyle bir tane daha ok atalım. Adam laglı ya da bizde lag var çok. Abi adam utanmasa ne yapacak ya? Şu adamı da korkutalım. Şöyle bir kere vurduk. Bunu da bir kere vurduk. Hop. Hop şöyle. Adam da bayağı iyi okluyor ve bizde oyunun donmaları olduğu için ve adam ok çekmeden okluyor. Biz de şöyle Golden Apple yemiş olduk. Diğer adam clean up bekliyor abi, anlamadım mı hala? Diğer adam clean up bekliyor adam. Bu adam bayağı cesur oldu. Cesur galiba. Şöyle adamı da arkacılıktan da alalım. Hop pam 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 pam. Ve bunu kestik. Şuraya bir Katniss. Evet arkadaşlar, bölümde sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bye bye. Bye bye.